Merhabalar, ben Özgün. Bu kanalda parfüm videoları yapıyorum. Maalesef araya uzunca bir zaman girdi en son video yaptığımdan beri. Ama şimdi yeni yılda ben de motivasyonumu tekrar topladım ve yeni videolarla devam etmek istiyorum. Bugünkü videonun konusu da imza parfümleri. İmza parfümü denen şey aslında benim uzun zaman peşinden koştuğum bir şeydi. Böyle istiyordum ki bir parfüm bulayım, ona çok aşık olayım ve aynı zamanda herkes de o parfümü kokladığında beni hatırlasın. Her duruma, her koşula uysun, her yerde kullanabileyim. Sonra fark ettim ki ve gerçeği kabullendim ki diyeyim hatta, ben aslında imza parfümü istemiyorum. Çünkü ben daima yeni parfümler denemekten hoşlanıyorum. E, ruh halime göre başka başka parfümler kullanmaktan hoşlanıyorum. O yüzden şu an için aslında imza parfüm benim sahip olduğum ya da istediğim bir şey değil ya da parfüm denerken beklentim olan bir şey değil. Ama aynı zamanda biliyorum ki birçok kişi böyle elinde on, yirmi, otuz her neyse parfüm bulundurmak istemiyor. Bir ya da iki parfümü olsun, o parfümle tanınsın. O parfümü işte böyle her türlü hava koşulunda ya da mümkün olduğunca farklı hava koşulunda kullanabilsin yaz kış. İşte de kullanabilsin, akşam yemeğe çıkarken de kullanabilsin, arkadaşlarıyla bir doğum günü partisine giderken de kullanabilsin vesaire vesaire. O yüzden ben de e, farklı zevklere hitap edebileceğini düşündüğüm on tane imza parfümü önerisinde bulunmak istedim. Ve bu videoda bu on imza parfümü önerisi üzerine. Bir kişinin imza parfümden ne beklediği, onun mesleğine, hayat tarzına, giyim tarzına, hatta yaşadığı yere göre bile değişkenlik gösterebilir. Ee, şöyle bir örnek vermem gerekirse ben son birkaç senedir Almanya'da yaşıyorum. Ve e, burada sıcaklığın otuz derecenin üstünde olduğu sanırım yazın yani maksimum beş gün falan, en azından benim şu ana kadarki tecrübem öyleydi. Dolayısıyla ben parfüm seçimimde birazcık daha esnek olabiliyorum. Ama aynı zamanda bir İzmirli olarak biliyorum ki e, senenin dört ayı falan sıcaklık e, otuza yakın ya da otuz derecenin üstünde seyrettiği için parfüm seçimi konusunda bir tık daha dikkatli olmak gerekiyor. Belki daha ferah, daha e, çok insanları bayıltmayacak parfümlere yönelmek gerekiyor. O yüzden imza parfümü seçimi tabii ki de e, oldukça kişisel bir konu. Benim vereceğim öneriler de adı üstünde sadece öneri. E, o zaman çok fazla uzatmadan parfümlerle devam edelim. Bahsedeceğim ilk parfüm Chanel Coco Noir.
Şimdi e, içinde noir kelimesi geçen ya da işte böyle şişesi siyah koyu renk olan parfümlerde pazarlamacı aslında bize der ki işte bu parfüm gece kullanımına uygun ya da işte sonbahar kış kullanımına uygun. Ama ben Coco Noir'da durumun çok da böyle olduğunu düşünmüyorum. E, bu parfümü kullanan kadını şöyle hayal ediyorum. Klasik giyinmekten hoşlanan, e, marjinal olmayı tercih etmeyen, kariyerini önemseyen, iş hayatında başarılı, toplantılara, resmi etkinliklere katılan ama aynı zamanda feminen yönünü de önde tutmaktan hoşlanan bir kadın. E, Grapefruit var başlangıçta galiba. O yüzden açılışta hafif bir keskin hava var ama o kısa sürede gidip böyle daha kremsi devam ediyor. Hemen hemen bütün Chanel parfümleri gibi oldukça hissedilir bir patchouli var. E, ama mesela Coco Mademoiselle'le kıyaslarsam buradaki patchouli'yi ben daha pürüzsüz, daha yumuşak ve daha zarif buluyorum diyebilirim. Özetlersem e, Coco Noir'ı böyle çok yönlü, oldukça zarif ve elegan bir parfüm olarak buluyorum. Kalıcılığı benim tenimde altı yedi saat civarı diyebilirim. Yayılımına da on üzerinden yedi puan verebilirim sanırım. Ama videonun başında şunu bir belirteyim. Benim tenim böyle parfümleri yutan cinsten. O yüzden birçok parfümün performansı benim tenimde bir tık daha zayıf olabilir. O yüzden kalıcılıklarla, yayılımla ilgili yaptığım yorumları bu pencereden algılayın. Bir niş parfümle devam ediyorum. Byredo'dan Bal d'Afrique. Bende şöyle on bir mililitrelik bir e, deneme boyu var. Ben bu parfümü daha e, klasikliktense sıra dışılığı yeğleyen, daha dinamik bir kadına yakıştırıyorum. Ama sıra dışılık derken de böyle hani gotik falan bir havada düşünmeyin. Gene e, oldukça zarif, elegan, hatta nedense gözümün önüne böyle açık renkler giyinen bir kadın geliyor. Tabii ki böyle bir koşul yok. E, bu parfümü özetle vetiver parfümü diyebilirim. Ama aynı zamanda ufak tefek çiçekler de hissediyorum. Bana pudralı bir havada geliyor. İçinde şöyle bir şey hissediyorum. Böyle hafif hafif bir sululuk ve ağzıma böyle şeker tadı getiren bir şey. O yüzden notalar arasında bir meyve notası aradım. Ama meyveli bir şey göremedim. Ee, nasıl koktuğunu bilmediğim African Marigold'tu galiba adı. Öyle bir nota vardı galiba, o, o havayı veriyormuş. Bunu böyle her koşulda, işte, işte günlük hayatta, gece bir yere çıkarken her koşulda kullanılabileceğini düşünüyorum. Ve benim için bir bonus bonus noktası da diğer sıkça kullanılan birçok parfümden farklı bir havası var. Dolayısıyla etrafınızdaki insanlar gibi kokmayacaksınızdır. O yüzden merak uyandırıyor. Yani bunu kullandığım zaman hmm, ne kokuyorsun sen gibi merak. Yani şahane kokuyor değil de hmm, burada ne kokuyor gibi bir merakla soru alıyorum. E, kalıcılığı benim tenimde işte altı buçuk yedi saat falan diyebilirim sanırım. Yani çok spesifik oldu altı buçuk. Galiba yayılımına da on üzerinden yedi buçuk puan verebilirim.
Bir sonraki parfüm Narciso Rodriguez Pure Musk. Açıkçası söylemem gerekirse Narciso Rodriguez markasından birçok parfümü imza kokusu olarak önerebilirim. Yani yaptıkları parfümler gerçekten bence çok kaliteli, çok güzel ve birçoğu da imza parfümü olma potansiyeline sahip. Ama daha önceki videolarımda mesela işte For Her, Eau de Toilette'den falan çok bahsettiğim için bu videoda e, Pure Musk'a yer vermek istedim. Pure Musk nasıl kokuyor dendiğinde basitçe şöyle demek istiyorum. Çok güzel kokuyor. <laughs> Gerçekten e, iddiasını sadeliğinden alan, çok tertemiz, çok naif ve zarif bir koku. E, tabii ki Narciso Rodriguez'in imza notası misk ön planda, hafif çiçeksilik var ve oldukça kremsi bir parfüm. Özellikle işiniz böyle çok ağır parfümler kullanmaya uygun değilse bence çok iyi bir seçenek. E, kalıcılığı tenimde oldukça iyi aslında. sekiz saati buluyor ama birazcık teni, tene yakın kalıyor. Yani yayılımına on üzerinden altı buçuk verebilirim. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bu parfümü böyle minimalist, çok yoğun parfüm parfüm kokmak istemeyen, e, sade şeylerden hoşlanan bir kadının imza parfümü olarak hayal edebiliyorum. Şimdi oldukça farklı yönde bir parfümle devam ediyoruz. E, Chopard'dan Casmir. Ay, bu parfümün adını da hep yanlış söylüyorum. Kashmir'den Chopard diyorum hep. O da şey gibi, e, neydi o? Don Quixote adlı yazardan Cervantes adlı roman. E, bu cümlenin de hangi doksanlar dizisinden referans olduğunu hatırlayan varsa aşağı yorumlar kısmına yazsın lütfen. Neyse, parfümü <laughs> anlatacak olursam, e, doğrusunu söylemek gerekirse hani bu parfümün her zevke uygun olmadığını kabul ediyorum. Ben de her, çok sık kullanamam sanırım. Böyle belli bir ruh halinde olmam gerekiyor bu parfümü kullanmak için. Ama biliyorum ki bu parfümü çok severek, keyif alarak kullanacaklar var. Kim çok severdi? Eğer böyle çok sıcak, yoğun vanilya, yanında işte şeftali kayısı gibi meyveler olsun, tatlı koksun, amberli bir havası olsun, işte aynı zamanda tarçın da koksun diyorsanız, yani parfümünüzün yoğun böyle zengin zengin kokmasından hoşlanıyorsanız bence ve Kashmir'i şimdiye kadar koklamadıysanız muhakkak bir koklayın derim. Ee, aynı zamanda Micallef'ten Ylang in Gold'da da oldukça iyi bir alternatif. Yani tabii ki de yüzde yüz aynı kokmuyorlar ama büyük bir benzerlik var ve arada da dehşet bir fiyat farkı var. Ee, Kashmir gerçekten uygun fiyatlı bir parfüm. Özellikle fiyatı göz önünde bulundurulduğunda bence oldukça kaliteli kokuyor. Ee, bir güzel tarafı bence orijinal bir parfüm. Yani piyasadaki parfümlere çok benzerlik göstermeyen bir parfüm. Benim için ben kendi imzam kokum olarak seçmezdim ama imza kokusu olarak çok yakışabileceğini ve sevebileceğini düşündüğüm insanlar aklıma geliyor kendi hayatımda da. O yüzden e, anlattığım tarzda bir parfümden hoşlanıyorsanız Kashmir'i de bir deneyebilirsiniz.
Paco Rabanne OLYMPEA ile devam ediyorum. Bu parfümden aldığım olumlu tepkiyi şu ana kadar hayatımda başka hiçbir parfümden almadım. Çok enteresan. Hani ben de parfüm aldığımda çok beğendim ama bu derece bir tepki beklemiyordum. Zaten eşimle yaptığımız videoda o da Olympea'yı en sevdiği parfüm olarak seçmişti. Onun dışında da iş yerinde hani kaç kişi adını not almak istedi bilmiyorum. Erkeklerden de eşlerine hediye alabilmek için işte bana link atar mısın falan diyen oldu bir sürü. O yüzden gerçekten çok enteresan buluyorum bu kadar iltifat alıyor olmasını. Hani açık ara hayatımda en çok iltifat aldığım parfüm e, şüphesiz OLYMPEA. Parfümün kendisini biraz anlatacak olursam tuzlu bir vanilya parfümü, hafif bir çiçeksilikte hissediyorum, odunsulukta hissediyorum. E, açılışta biraz narenciye var ama bence çabuk kayboluyor. Ben hani bu parfümü işte tuzlu vanilya, o tuzlu havadan dolayı yaza yakıştırıyorum falan diye kategorize etmiştim kendi kafamda. Ama kışın böyle sıfır derecede falan kullandığımda o tatlı tatlı bir havası o kadar hoşuma gitti, o kadar keyifli geldi ki bana. O yüzden anladım ki dört mevsimde çok güzel kullanılabilir bir parfüm. Her ortama da uygun olduğunu düşünüyorum ya da birçok ortama diyeyim. Dolayısıyla imza parfümü olmak için iyi bir aday. Bir sıkıntısı çok popüler oldu. Özellikle şimdi kışın da işte intense versiyonu çokça kullanılıyor. O belki biraz can sıkıcı ama etrafınızda kullanan yoksa imza parfümü olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Tekrar göstereyim. Paco Rabanne OLYMPEA. Sırada bir niş parfüm var. Diptyque markasından Eauduelle. Ben de şöyle sadece küçük bir dekantı var ama tam boyunu muhakkak almalıyım. Çünkü son zamanlarda denediğim parfümler arasında beni galiba en çok heyecanlandıran bu oldu. Uzun zamandır denemek istiyordum. Hep listemdeydi ama bir şekilde ötelemişim. Ee, gerçekten denediğime çok memnunum. Çok güzel bir vanilya parfümü. Ee, ama bu böyle bir kurabiye vanilyası değil. Ee, böyle herbal bir havası olan, biberli birazcık bir havası olan, e, nasıl diyeyim, baharatlı, aynı zamanda odunsu, e, enteresan işlenmiş bir vanilya. Ben birazcık Angelique Noir'a benzetiyorum bunu. Angelique Noir'ın ikinci kuşaktan <laughs> kuzeni diyebilirim. Hani Angelique, açıkça itiraf etmem gerekirse o Angelique Noir'ın büyülü havası yok ama bu da böyle hem elegant ama hem e, nasıl diyeyim böyle dik başlı, ben buradayım demekten hoşlanan bir kadının parfüm olarak hayal edebiliyorum. Ya kadın dedim ama oldukça unisex bir parfüm. Erkeklerin de severek kullanabileceğini düşünüyorum. Kalıcılığı maalesef daha, keşke daha kalıcı olsaydı ama her zaman tazelenebilir. altı yedi saat civarı kalıyor. Ee, ilk üç saat falan bende oldukça hissedilir. Yani devamlı özellikle kendimden alıyorum parfümü.
Yani büyük boyunu muhakkak alacağım. Şu ana kadar yakın zamanda denediğim parfümler arasında bir imza parfümü seçiyor olsaydım ben bunu seçerdim. Sıradaki parfümümüz Mon Guerlain. Mon Guerlain da oldukça popüler bir parfüm. Tabii popüler olmasının haklı bir sebebi var. Ee, bir lavanta ve vanilya parfümü. Lavanta sayesinde işte sıcak, tatlı, sıkıcı bir vanilya parfümü olmaktan çıkmış. En karakteristik yanı e, bence lavanta. Ve aynı zamanda lavantanın kattığı o serinlik ve soğukluk sayesinde hani sadece bir sonbahar ve kış parfümü değil bence Mon Guerlain. Birçok durumda kullanılmaya oldukça uygun. Dolayısıyla bence ideal bir e, imza parfümü. Şimdi eğer kadın olarak bir benzetme yapmam gerekirse Mon Guerlain üzerinden klasik ve klasikleri seviyor. Ama diyor ki benim sizin bilmediğim böyle bir e, sivri bir yanım var diyor. Hani ben çok da duvar çiçeği bir kadın değilim diyor. Bana böyle bir mesaj veriyor. Ben o yüzden Mon Guerlain'ı çok severek kullanıyorum. Şu an elimde kalmadı artık. Hep böyle sekiz mililitrelik falan dekantları vardı. Ee, yakın zamanda alırım diye düşünüyorum. Ama emin değilim. Çok da fazla vanilya parfüm deniyorum çünkü şu sıralar. Ona sıra gelir mi? Ama illa koleksiyonumda da olmasını istediğim bir parfüm. Anlatacağım bir sonraki parfümün elimde şöyle küçük bir minyatür şişesi var. E, Gris Dior, Dior'un özel serisinden bir parfüm. Bir gül ve patchouli parfümü. Aynı zamanda içinde meşe yosunu ve sedir ağacı gibi bazı notalar var. İtiraf etmeliyim ki ben bu parfümü imza parfümü yapıp her gün kullanmazdım. E, Kaşmir'de de dediğim gibi bu parfümde de böyle bunu kullanmak için hani <clears throat> özel bir ruh haline ihtiyaç duyuyorum. Galiba patchouli beni birazcık e, şey yapıyor, bazen rahatsız ediyor. Ama biliyorum ki ve aynı zamanda takdir ediyorum ki çok kaliteli ve çok iyi yapılmış bir parfüm. Ve e, başkalarında kokladığımda da inanılmaz beğeniyorum. Onu da söylemeliyim. Bu parfüm, e, hani az önce Mon Guerlain için dedim ya duvar çiçeği değilim falan diye. Gerçekten öyle bir parfüm değil. Bir kere feminen değil her şeyden önce. Oldukça unisex bir parfüm bence. Onun dışında e, çok enerjik ve nasıl diyeyim böyle dinamik bir havası var ama yani böyle havadar bir hissiyatı var ama aynı zamanda toprak e, havası da var. İlginç bir şey. Bazen burnuma çok temiz, ferah kokarken bazen burnuma böyle hafif kirli kirli e, kokuyormuş gibi bir hava veriyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Biraz yorumlamakta ve e, ne hissettiğimi tarif etmekte zorlandığım bir parfüm. Ama e, böyle sıra dışı bir şeyler arıyorsanız, e, böyle çok tatlı kokulardan özellikle hoşlanmıyorsanız kesinlikle sevebileceğiniz bir parfüm. E, bir koklamanızı öneririm. Gris Dior.
Sondan bir önceki parfüm Guerlain Insolance. Ee, oldukça tatlı, biraz pudralı bir menekşe parfümü. Tabii ki bu parfümü ancak menekşe kokusundan çok hoşlanan bir imza parfüm olarak isteyebilir. Ee, benim Insolance'da en çok hoşuma giden şey şu oldu. Yazın kullandığımda o tatlı şekerli havası asla baymadı. Çünkü o böyle bir sulu meyve tatlılığı gibiydi. Ve e, ferah ve serin hissettirdi. Ama kışın kullandığımda da asla fazla serin kalmadı. Tatlı tatlı havası kış soğuklarına da oldukça yakıştı bence. Ee, benim beğenmeyi çok ummadığım bir parfümdü. Beni şaşırttı diyebilirim. Çünkü ben e, nasıl söyleyeyim, biraz daha galiba Insolance eski bir parfüm olduğu için e, daha büyük bir jenerasyona uygun olabileceğini düşünmüştüm. Ama e, aslında yirmi yaştan itibaren oldukça rahat kullanılabileceğini düşünüyorum. <clears throat> Kalıcılığı çok başarılı. on on iki saat tenimde kalıyor. E, yayılımı da oldukça başarılı. on üzerinden dokuz puan verebilirim. Ben buradayım diyen hissedilirliği çok yüksek bir parfüm. Dolayısıyla e, çalıştığınız ortam ya da bulunduğunuz ortam parfümün böyle buram buram kokmasına uygun değilse sizin için uygun bir parfüm olmayabilir. Ama yürürken arkamda iz bıraksın, e, insanlar ya işte şu geldi bak onun parfümü kokuyor desin istiyorsanız e, değerlendirilebilir bir parfüm. Biraz dar bir zevke hitap ediyor çünkü menekşe, hani herkesin çok sevmediği bir koku olduğunu biliyorum. Ama o tarz parfümlerden hoşlananların da bayıla bayıla kullanacağını ve severek imza kokusu yapacaklarını tahmin edebiliyorum. Videonun sonuncu parfümü Juliette Has a Gun'dan Not a Perfume. Ben böyle bir deneme kitini almıştım onun. O sayede de markanın galiba en bilinir parfümü tırnak içinde olan Not a Perfume'ü deneme imkanı buldum. Böyle dört mililitrelik küçük bir e, deneme boyuyla. Şöyle ki e, ilk denediğimde birazcık hayal kırıklığına uğradım. Çünkü çok zayıf geldi. Hani hiçbir şey koklamıyorum, burada ne kokuyor ki diye. Ama gün içinde hafif hafif burnuma tatlı tatlı bir kokusu geldi. Ve işin enteresan tarafı, hatırı sayılır sayıda iltifat aldım bu parfümde. İnsanlar hani sabun gibi kokuyor, temiz kokuyor ama tatlı da kokuyor, ne bu falan diye sordular. Bir merak uyandırdı. O yönden bir pozitifi de bir kenara koyalım. İkincisi, bu parfümü kimlere imza kokusu olarak önerirdim? Mesela alerjik astımı olan ya da e, genel anlamda çok böyle parfüm parfüm kokmaktan hoşlanmayan, kendisi yoğun koktuğu zaman rahatsız olan ya da bulunduğu ortamda yoğun kokulardan rahatsız olan insanlar <clears throat> olan birilerine e, önerebilirim. Yani Not a Parfüm adı aslında bu duruma yarışır şekilde çok parfüm parfüm kokmak istemeyenlerin imza parfümü olabilecek bir e, koku diye düşünüyorum. Bu parfümle birlikte bu videoyu da kapatıyorum. Umarım sizin için keyifli olmuştur. Ben birazcık ara verdiğim için zorlandım video çekmekte. Böyle çok dilim dolaştı gibi geldi. Ee, bir hata olduysa affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım çok uzun zaman sonra olmaz. Hoşçakalın. Bu arada iyi seneler.